Hayırdır? Senin burada ne işin var?
Babaannemle yemek yiyecektim. Asıl senin burada ne işin var?
Ben dedemle yiyecektim.
Oyuna getirildik.
Hayır yani biz konuşup anlaşamayacak mıyız? Ne gerek var böyle şeylere? Sonuçta biz medeni şekilde konuştuk.
Aç mısın?
Yemeğe geldiğime göre aç geldim.
Süper o zaman. Beraber yiyelim yani senin için de bir sakıncası yoksa tabii.
Çocuk gibi arkamı dönüp gidecek değilim. Medeniyiz sonuçta, tabii ki yiyelim. İzinle.
<clears throat>
Hoş geldiniz efendim. Siparişinizi alabilir miyim?
Ben pesto soslu makarna yiyeceğim.
Aynısından.
Peki efendim.
Sen kremalı şeyler sevmezsin ki.
Biz özgür insanlar değil miyiz ya? Yani canın çekmiş olabilir. Gayet doğal.
Özgürüz, özgürsün, medeniyiz.
Ah! Selin değil mi o ya? Bir arkadaşımı gördüm, çok pardon, hemen geliyorum. Selin! Ne haber? Canım, selam.
Pardon.
Pardon?
Tanımadın mı beni? Murat Sarsılmaz ben. Erenköy İlkokulu'ndan.
Ben Beşiktaş'ta okudum yalnız. Birine benzettiniz galiba.
Kim bu kız ya? Ne konuşuyor bunlar, ne gülüşüyorlar?
Ama sorun değil. Yani tanışabiliriz.
Merhaba, Murat ben.
Ha bir dokunmalar falan.
Teşekkür ederim. Afiyet olsun. Ay.
Ha gel gel. Ben çok acıkmıştım, bekleyemedim. Bölemedim de muhabbetinizi.
Ya kusura bakma, ben arkadaşıma benzettim yani çok da benziyor, anlamadım. Daha senin için sorun olmadı ama değil mi yani?
Yok canım, ne sorunu. İkimiz de medeniyiz sonuçta.
Ya hiç değilse numarasını verdi.
Ucuz numaralar bunlar.
Senin uyku ilacı numaran kadar ucuz olamaz ama değil mi?
<laughs> Ama kabul et, kendini aptal gibi hissettin. Bir de o kadar hazırlığın vardı. Böyle mumlar, güller, ışıklar. <laughs>
Ben onların hepsini seni mutlu etmek için yapmıştım.
Amacıma da ulaştım. Çok mutlu oldum. Yani o kadar eğlendim ki.